Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligadin vettekullaha. İnnallaha habirun bima ta'melun. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın içinde göndermiş olduğuna baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Aziz kardeşlerim, bir cuma günüydü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem minberdeyken bir adam mescide girdi ve onun konuşmasını keserek "Ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopacak?" diye sordu. Sahabe soruyu soran kişiye susmasını işaret ettiyse de o aynı soruyu 3 kez tekrarladı. Efendimiz namazı kıldıktan sonra kıyametin ne zaman kopacağını soran kişi nerede dedi. O adam benim ya Resulallah diyerek cevap verdi. Peygamberimiz kıyamet için ne hazırladın buyurdu. O adam benim çok fazla amelim yok ancak ben Allah ve Resulünü gerçekten seviyorum dedi. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz kişi sevdiğiyle beraberdir, sen de sevdiğinle beraber olacaksın buyurdu.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiseyle o büyük güne, hesap vaktine daima hazırlıklı olmamız gerektiğini vurguluyordu. Kıyametin ne zaman kopacağından çok daha önemli olan bizim ona ne kadar hazır olduğumuzdur. Kıyamete hazırlık ise Rabbimizi ve Peygamberimizi gönülden sevmekten, Allah ve Resulünün istediği doğrultuda bir hayat sürmekten geçmektedir. Değerli kardeşlerim, öldükten sonra dirilmeye, mahşere, hesaba, ahiret gününe iman etmek dinimizin temel esaslarından biridir. İnancımıza göre her şeyin Allah tarafından yoktan yaratıldığı, baki olan Allah dışında her şeyin bir gün yok olacağı inancı birbirinden ayrı düşünülemez. Varlığın hakikatini, hayatın anlamını, yaratılışın gayesini bilmeyen ölümü, ölüm ötesini, yeniden dirilişi, kıyameti, hesabı, ahireti anlayamaz. Ahiretin bizim ebedi yurdumuz, sonsuz ikamet mahallimiz olduğunu kavrayamaz. Aziz müminler, Rabbimiz yüce kitabımızda anlamsız ve gayesiz yaratılmadığımızı, başıboş bırakılmadığımızı, ölümle birlikte yepyeni bir hayata doğacağımızı bizlere haber vermektedir. Dünyanın bizler için aldatıcı bir meta olduğunu sıklıkla hatırlatmaktadır. Hayatın dünyadan ibaret olduğu fikrinin kişiyi inkara sürükleyeceğini bildirmektedir. Ahireti yok sayan bir dünyanın oyun, eğlence, gösteriş ve övünmeden ibaret olduğunu vurgulamaktadır. Fani olan dünya hayatı, ebedi ahiret hayatına giderken konakladığımız geçici bir menzildir. Bizler ebedi yurdumuzu, ahiretimizi bu dünyada kazanacağız. Dünya bir imtihan yeriyken ahiret, hesap, sırat, mizan, cennet ve cehennem safhalarıyla hakikatin ve mutlak adaletin zuhur edeceği yerdir. O gün dünya hayatında yaptığımız her hayrın mükafatını göreceğimiz gibi işlemiş olduğumuz her günahın da hesabını vereceğiz. Kimseye zerre miktarı haksızlık yapılmayacaktır.
Bu şuurla hayatını düzenleyen bir kişi sürekli kendini hesaba çekecektir. Allah'ın huzurunda vereceği hesabı düşünecek, haramdan, günahtan, kötülükten uzak durmaya çalışacaktır. Şerrin kilidi, hayrın anahtarı olmak için çabalayacaktır. Helal, sevap ve iyilik peşinde bir hayat sürme idealinde olacaktır. Bu inanç ve anlayışın yerleştiği bir toplumda elbette barış, huzur ve güven toplumu olacaktır. Değerli kardeşlerim, mizanda salih ameli ağır basanlar ahirette kurtuluş ve felaha ereceklerdir. İyilikleri hafif gelenlerse kendilerine yazık etmiş olduklarını itiraf edeceklerdir. Unutmayalım ki cennet tohumunu bu dünyada ektiğimiz bir bahçedir. Cehennem ise ateşini bu dünyadan götürdüğümüz bir ocaktır. Hutbemi bir dua ile bitirmek istiyorum. Allah'ım bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Cumanız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevti thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim.